Merhabalar. Bugünkü dersimizin konusu belgisiz zamirler. Belgisiz zamirleri tanımlamak biraz zor. Neye benzetebiliriz? Sayısı belirsiz olan bir grup insanı, bir topluluğu veya bir grup eşyayı anlatmak için belgisiz zamirleri kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Videoda izleyelim.
Balonların bazıları kırmızı, bazıları mavi. Kimileri bankta oturur, kimileri konuşur. Sınıfta hiç kimse yok. Kimse yok mu? Herkes burada mı? Kitapların birkaçı masada, birkaçı kitaplıkta. Biri ders çalışıyor.
Sanırım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bazıları, kimi, herkes, kimse, birkaçı gibi kelimeler. Bunlar belgisiz zamirler. Şimdi testimizde bakalım bir de. Film izliyor ve kitap okumuyor. Film izliyor. Hiç kimse film izliyor dersek bu Türkçe'de yanlış bir kullanım olacak. Çünkü hiç kimseyi olumsuz anlamda kullanırız. Herkes kelimesini de olumlu anlamda kullanırız. İzlemek olumlu, okumuyor olumsuz. Herkes film izliyor. Hiç kimse kitap okumuyor. Doğrusu bu olacak. Bugünkü dersimizde de belgisiz zamirleri gördük. Sonraki dersimizde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.